Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Böyt Brugge Atletico Madrid mücadelesini anlatacağız. Şampiyonlar Ligi final eşleşmesiydi. Atletico Madrid Arsenal'ı elemişti. Böyt Brugge de Real Madrid'i elemişti. Şimdi finalde karşılaşıyor bu iki takım. Böyt Brugge ilk Şampiyonlar Ligi'ni mi götürecek gübresini, yoksa Atletico Madrid bir kez daha mı kazanacak? Oradan bir şut, kaleci. Skor sıfır sıfır. Çok biraz sıkıcı geçiyor mücadele. kırk birinci dakikada Atletico Madrid yine geliyor. Sert şut direkten döndü. Gole çok yaklaştı Atletico Madrid. Ama şimdi böyle Brugge geliyor Momo Yansane ile. Momo Yansane çekti. Yine çekti. Momo Yansane attı gol. Böyt Brugge öne geçiyor. kırk üçüncü dakikada Atletico Madrid anında geliyor. Oradan şut yine direkt. Atletico Madrid direklere takılıyor bu maçta. Skor bir sıfır. Böyt Brugge önde. Mücadelenin üçte ikisi tamamlandı artık. Şu, şu anda Atletico Madrid geliyor yine altmış üçüncü dakikada bir şut, kaleci Di Gennaro. Maç bitmesine çok bir süre kalmadı. Çoğu bitti mücadelenin. Böyt Brugge karşı karşıya bir pozisyon yakaladı. Momo Yansane ve gol. yetmiş ikinci dakikada farkı ikiye çıkarttı Böyt Brugge. Çok büyük bir avantaj. Karşı karşıya kalabilir Griezmann. Ve kaleci Di Gennaro bunu da kaçırdı. Griezmann, Gennaro harika kurtardı. Artık son saniyelerde Atletico Madrid geliyor. Gol pozisyonu, müdahale. Harika bir müdahale. Ve Şampiyonlar Ligi Böyt Brugge'ün. Böyt Brugge Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Gördüğünüz üzere. Ve elli box ödül geliyor. Harika bir ödül cidden. beş milyon da para geliyor. Şimdi e, Amerika'da bir takım Kulüpler Dünya Kupası oynayacağız.